Geliriz biz oraya doğru bakalım. İftar vaktimiz geliriz bakalım. Hadi görüşürüz. İkilerden beri buradayım efendim.
Şimdi şu an ana şey bura mıdır?
Şeye bir bakalım Mehmet'e söyleyeyim ben sana.
Şu görünen alan mıdır yani şu anda?
Tamam.
Görünen alan ve şu sırtın arkası aşağıya doğru kaldı.
Ben şu pozisyona göre bildireyim ben sana.
Yani köyden yukarıya genişleyerek üçgen şeklinde buraya kadar geldi. Yani rüzgarla beraber aslında biz geldiğimizde yaklaşık bir saat 3.30-4 civarı, 3 civarında geldik.
Var var, evet. Ben birazdan arayayım seni. Tamam hadi hoşça kal.
Bu taraf rüzgarın dönmesiyle sonradan ilerledi.
Sağ olasın.
Yani rüzgar yatırıyor sağlı sollu. Bizim hava araçlarımız da duman bastığı için istediği gibi atamıyor.
Göremiyorlar.
Evet.
O zaman erken bakıyorum, erken boşaltıyorlar yani.
İşte göremedikleri için efendim. Yani alevle beraber duman göremediklerinden hani artık şansımıza deyip bırakıyor.
Çok fazla yani.
Yani bizim Muğla Bölge Müdürlüğümüzün tamamında yaklaşık 15'e yakın oldu herhalde. Yani Fethiye'den, tabii Fethiye, Milas'ta, ondan sonra Ortaca'da,
Göreyim mi?
Şu an yeni bir tane daha başlamış.
işte Dalama'da oldu.
Hayır, şeyde bu tünelde başladı.
Selahattin.
Tünelin orada başladı.
Akşam tünelde de vardı efendim. Yani ben gece 5'te mesela tüneldekine İzmir'in arazilerini istedim. Onlara bak şey yaptırdım, müdahale ettirdim. Onlar daha yakındı. Alo. Alo. İstersen efendim helikopterle bir tur atabiliriz. Helikopterin bir 20 dakika çalışma süresi var. Ondan sonra Muğla'ya dönecek. Binebilirsek eğer ben Evet. Bu alevlerin kafasını en sağ, en sağ, en sağ.
Bu yangınlarda çok şükür can kaybı olmadı. Şeyimiz bu ve şunu gördük. Yangınlarla mücadelede devletimiz oldukça güçlü. Şu an Yenipazar'da 4 uçak, 4 helikopter aynı anda yüzlerce diğer araçlarla müdahale edildi. Yangın şu an tehlikeli kısmı atlatıldı. Kontrol altına alındı diyebilirim.
Toplam alan nedir Sayın Valim? Yanan toplam alan nedir?
Netleşmedi şu an ama çok geniş bir alan yani.
Boşaltılan bir köy var mı?
Boşaltılan köy yok ama birkaç hane, kenarda olan birkaç hane tedbiren boşaltıldı ama yangın oralara sirayet etmedi henüz.
Kaç ekip görev aldı?
Sayısını söyleyemem. Çok sayıda ekip vardı. Ama asıl etkili mücadele hava araçları yapıyor biliyorsunuz. 4 uçak, 4 helikopter. Yüzlerce araç var yani şu an.
Yangının çıkış nedeni hakkında bir
Netleşmedi. Netleşmedi. Muhtemelen çoğu zaman bir cam kıvılcımından çıkıyor yani.